Hepinize işin aslından iyi akşamlar dilerim. Niye gülünüyor? Çok mu komik olmuş? Niye gülüyorsun? Gülüyorsunuz, işin aslını söyleyin. Söyleyin işin aslını. Çok mu komik olmuş? Çok mu komik olmuş? Çok mu komik olmuş? İmaj değiştireyim dedim. Hadi yalan söylemeyeceğim. Hadi işin altındakini söyleyeyim. İmaj mimaj değiştireyim demedim. Kızım oksijenli suyla saçını açıyordu. Ben de onu yapayım dedim, denedim. Bütün oksijenli su uyuyakaldım, kafamda bu hale geldim. Çok mu komik? Evet sarışınım. Ama salak değilim. Evet mutluyum. Hiç de mutlu değilim. Allah. Hiç de mutlu değilim. Nereden verdin elime benim oksijenli suyu? Gerizekalı kızım benim. Şu halime bak. Her hafta katılmak zorunda olduğum bir canlı yayın olmasa hiç problem değil. Bandanamı takar gezerim. Şu halime bak. Evet. Bakalım ilk canlandırmamızda işin aslı neymiş?
Orçun! Orçun! Orçun!
Efendim ne var?
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Give me five bro. Yeah. Check it out. Ne haber?
İyiyim, seni sormalı. Çok acelem var.
Benim bugün çok keyifli bir günüm. Hemen seninle paylaşmak istedim ve yanına geldim.
Söyle.
Ta Beylikdüzü'nden beri zıplayarak koşuyorum senin yanına.
Çok acelem var, gitmem lazım hemen.
Ne oldu de?
Ne oldu, ne oldu bana anlat.
Ayakkabı aldım. Hem de yeni spor ayakkabı bak.
Aa ne kadar... Of git git.
Çok güzel.
Of çok çok güzeldi.
Bakar mısın?
Bir gözüme sokmaya bakayım.
Bakar mısın? Bak gerçekten.
Of.
Oo! Oo!
Yine iğrençleştin.
Kafam çok iyi oldu ha. Ayakkabıları kokmasın diye 7 gündür tinerde bekletiyorum. Kafam çok iyi oluyor.
Bayağı tiner kokusu buraya kadar.
Şuradan bir döner ekmek alsana abi.
Ya saçmalama lütfen.
Abi şuradan bir döner ekmek alsana bana.
Tamam ne olursun hadi. Çok güzel.
Döner ekmek alsana.
Tamam ne olursun. Ah, yapma, ne yapıyorsun?
Vallahi bıçaklarım ha.
Tamam yine. Bakayım ayakkabılarına bakayım istersen. Ayakkabı getirdin ya.
Bunun çok da güzel ayakkabı, hiç şaşırtmıyor biliyor musun? Saatlerce zıplayabiliyor. Önünde çok da elastik bak. Bak.
Sorması ayıptır. Ne kadar aldın bunları? Ne kadar saydın?
Oh.
Ay yapma ne olursun. Ne kadar aldın bunları?
Bal dök yala.
Kayhancığım kaça aldın bunları?
1500 YTL.
Of. Şu ayakkabıya 1500 verilir mi? Ne yaptın sen?
Hem de Ulus Pazarı'ndan.
Aman.
Çok ucuz aldım. Normalde mağazadan alsam 1750 YTL dedi pazarcı amca.
Ya bence çok güzel de yani değmez. O paraya değmez yani.
Neden?
Çünkü 1500 YTL çok çok yüksek bir ücret, anlatabiliyor muyum?
Neden?
Ayakkabı almak için 1500 YTL'nin ben savurganlık olduğunu düşündüğüm için belki de böyle
Neden?
Bak yine karın ağrısı başladı. Ne olursun ayakkabıya para verilmez. Birazcık ya annen de hata yapmış bence bu konu.
Annemden habersiz aldım, anamı karıştırma lan!
Of yapma ya.
Anamı karıştırma!
Tamam.
Anamı nereden karıştırıyorsun?
Hayır annen almış dedim. Kötü bir şey söylemedim.
Zibidi!
Bazen hiç çekilmez oluyorsun.
Geçen canlandırmada 750 euro verdiğin gömleği söylüyorum. Ona para veriyorsun ama değil mi lan?
Bağırma lütfen. Başım ağrıyor ya.
Ağzını burnunu kırarım senin bak. Kartal. Çarşı!
Of yine başladım.
Vay!
Çok güzel. Hayırlı olsun. Çok memnun oldum. Çok güzelmiş.
Hadi bakalım. İkile lan.
Biraz kendine gel, tamam mı? Biraz sakinleş.
Kadırgalıyım, elim paşalıyım. Kasım paşalıyım, elim paşalıyım. Kasım paşalıyım.
Evet, canlandırmamızı izledik. Ne diyor canlandırmada? Diyor ki ayakkabılarına o kadar para verilir mi? Ulan acımıyor çocuğa! Acımıyor çocuğa! Acımıyor, acımıyor, acımıyor çocuğa! Zaten çocuk geri zekalı, aptal Orçun! İşin aslını söyle! İşin aslını söyle, gözümü ayakkabıda de. Ben de senin gibi öküz olmak istiyorum de. Söyle bunları şerefsiz Orçun. Evet. Bakalım sıradaki canlandırmamız, sıradaki jandarmamız neymiş?
Orçun, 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 Orçun. Eni vaçı vakki, eni vaçı vakki, eni geri, eni, eni vaçı vakki, eni vaçı vakki, eni geri, eni, on in the midnight, on in the midnight, bird criminal, eni vaçı vakki, eni vakki, eni geri, eni, eni vaçı vakki, eni vakki, eni geri, eni, eni vaçı vakki, eni vakki, eni geri, eni, on in the midnight, on in the midnight, smooth criminal, eni vaçı vakki, eni vakki, eni vakki, eni, eni vaçı vakki.
Tamam dur. Git git. Git. Ne olursun tamam. Tamam. Git git. Ne olursun git başım.
Eni vakki, eni vakki, eni, on in the midnight, on in the midnight, smooth criminal.
Tamam. <laughs> Tamam. Bugün iyi hissediyorsun kendini birazcık galiba.
Bugün çok iyiyim adamım. Give me five bro.
Anlat.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum Orçun.
İyi akşamlar.
Akşamleyin iyi bir planım var.
Nedir? İnşallah ben doluyum bu akşam, programım var da ona göre.
Senle değil zaten bro. Bu gece kaçak et keseceğim.
Oho, erkek oluyorsun bu akşam ha?
Ya. Mercimeği fırına veriyorum.
Oho, kim bu şanslı kız?
Bu akşam fişeği patlatıyorum.
<laughs> Bitirirsin sen işini ya.
Bu akşam tak fişi bitir işi.
Çok güzel pistonlar.
Pistonlar işleyecek.
Gel.
Kardeşim milli oluyor delikanlı.
Kim?
Çaktın köfteyi. Check it out.
Nereye anla, nereye götüreceksin bu şanslı kız kim? Anlatsana birazcık ya.
İşte orada birazcık problem yaşıyorum Orçun. Sanırım bana yardımcı olabilirsin. Hani senin şu boş üç katlı triplex villanın anahtarını bana bir fişekle bakayım.
Bak bu gece orada çok
Kardeşim milli oluyor.
çok isterim de bu gece oraya babaannemler geliyorlar Ankara'dan ve ev dolu, yoksa verirdim, inan bana.
Fişekle. Neden?
Çünkü parti var ve çok büyük resmi bir parti düzenleyecekler.
Neden?
Babamın işten arkadaşları geldi, orada kalmak zorundalar ve bizim işimizle alakalı.
Neden?
Ne olursun yeter bak, ev dolu olmasa sana veririm ama çok isterim bak, bu işi de bitirirsin.
Ama benim bu gece bu işi bitirmem lazım. Ya orada ya burada. Nerede olduğu önemli değil. 17 yıldır dolu tabancayla geziyorum adamım.
Yani iyidir.
Anla beni sen de. Check it out.
Anlıyorum da yani.
Ben de sağlıklı bir erkeğim. Hem cinsel yaşam da insanın ömrünü uzatıyormuş. Allah muhafaza 3 yıl sonra hık hık der giderim yani bu gidişle.
Yok yani haklısın tabii de evimiz dolu olmasa gerçekten yardımcı olurum. Anla beni ya, biz dostuz.
Gözüm mü kaldı lan?
Ne alakası var, saçmalama, niye gözüm kaldı?
Benim kızda mı gözüm var?
Yani tanımıyorum bile.
Açık et!
Kızını tanımıyorum bile.
Ağzını burnunu kırarım benim manitama, sakın yan gözle bakma. 27 yıldır ilk manitam zaten, çeneni kırarım ha.
Of. Tamam. Ya deli misin, ben de seni mutlu...
Basket!
Ya
Basket!
ne garip adamsın sen ya.
Basket diyorum, basket, gel oynayalım. Check it out. Yeah man.
Evet çocuklar. Bugünkü He-Man'de de sona geldik. He-Man. Zing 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 zing. Güç bende artık. Salak kedi. Kılıçtan gelen elektrikle mi aslan kesiliyorsun be salak kedi? Orkoymuş. Havada uçuyor sapık pislik. En çok hayvan adam seni destekliyorum. En çok seni destekliyorum. O iskeletoru da Allah bildiği gibi yapsın. Ne diyor Kayhan? Diyor ki abi diyor bana bir evini verir misin?
Çocuk ne diyor? Evde temiz. Abi diyor bak bana evini ver ben. Kara atacak ya çocuk. Kız atacak oraya. Milli olacak bizim gerizekalı. Söylesene işin aslını, işin alt yüzündekini söylesene. Vermeyeceğim evimi, vermeyeceğim. Seni sevmiyorum, iğrenç birisin desene bu çocuğa. Niye acımıyorsunuz ya bu çocuğa? Ben çok acıyorum, vallahi delireceğim lan kafamı ya. Sarı saçlarımdan ben suçluyum. Sarı saçlarımdan ben suçluyum. Uş! Vallahi artık günah geldi.